Bismillahirrahmanirrahim. Boğa burcu, varlığın sabırla sınanması. Zodyak döngüsünün ikinci burcu olan Boğa, ilk hareketin ardından gelen durağanlaşmayı, yaratılışın toprakla buluşmasını ve varlığın sabırla sınanmasını temsil eder. Marifetname'de bu burç Sevr adıyla geçer, yani öküz. İnsanoğlunun tarih boyunca sabırla, dirençle, toprakla ve üretimle özdeşleştirildiği kutsal bir semboldür. Koç ile başlayan yaratılış hamlesi boğa ile yerleşir. Ateşin coşkusundan sonra toprağın serinliği gelir. İlahi kudretin hareket sıfatı koçta tecelli ederken boğada istikrar sıfatı tecelli eder. Bu görünüşte sükunet, hakikatte ise ağır akan bir hikmettir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Boğa burcunu anlatırken onun sabırlı, azimli ve dünya nimetlerine meyilli yönüne dikkat çekiyor. Boğa insanı çalışkandır. Emekle yoğrulmayı, toprağa işlemesini bilir ama bu özelliği onu aynı zamanda imtihanla karşı karşıya bırakır. Çünkü çok çalışıp çok kazanan kişi kazandıklarına bağlanma riski taşır. İşte bu bağ tasavvufi bakışta Boğa burcunun en büyük sınavıdır. Tasavvufta toprak elementi sabrı ve teslimiyeti temsil eder. Toprak üzerinde her türlü kirin dolaşmasına rağmen şikayet etmez. Su onu çamura bulasa da sabreder. Üzerine ayaklar bassın, taşlar konsun yine de sessizdir. O ilahi emre razıdır. Boğa burcunun taşıdığı bu toprak ruhu aslında nefis mertebesinde en çok ihtiyaç duyulan haldir. Sükunet ve sebat. Boğa burcu tasavvufi anlamda nefsi levvame ile ilişkilendirilir. Levvame kendini sorgulayan, yanlış yaptığında pişman olan, inişli çıkışlı bir nefis halidir. Bu nefis çok arzular ama arzu ettiklerinin helal mi, haram mı olduğunun ayrımına varmaya başlamıştır.
Boğa burcu da bu sınırda yürür. İster arzular ama arzusunu kontrol etmekte yükümlüdür. Dünya nimetlerine olan meyil bu burcun en temel zaafıdır. Marifetnamede boğa burcu mensuplarının zevk düşkünlüğü, konfora olan ilgisi ve güzel giyinmeye, süslenmeye merakı ayrıntılı bir biçimde anlatılmıştır. Bu unsurlar aslında insan doğasında vardır ve haram değildir. Fakat bağımlılık haline gelirse kalbi perdeleyen birer illüzyon haline dönüşür. Sufiler mal ve mülk edinmeyi değil, onlara kalben bağlanmayı tehlikeli görür. Boğa burcu insanı bu noktada sınanır. Çünkü o sahip olmayı sever. Topladıkça güvende hisseder ama hakikatte en büyük güven teslimiyettir. Gerçek teslimiyet sahip olduğunuzun sizi yönetmesi değildir. Erzurumlu İbrahim Hakkı, mal insanın elinde güzel, gönlünde azap olur. Yani sahip olduğun şey kalbinde taht kurarsa o artık nimet değil vebal olur der. Boğa burcu bu anlamda malın sahibi mi yoksa onun mahkumu mu olduğunu sınayan bir ayna gibidir. Boğa burcunun en güçlü yönlerinden birisi ise sabırdır. Sabır sadece beklemek değil. Beklerken kalbin dağılmaması, gönlün şikayet üretmemesidir. Kolay vazgeçmez, kök salmayı sever. Bu özelliği tasavvufta rıza makamına geçişin ilk şartıdır. Sabrın üç hali vardır. Bela karşısında sabır, itaatte sabır, günaha girmekte sabır. Boğa insanı özellikle ilk iki alanda potansiyel taşır. Zorluklara göğüs germe ve düzenli ibadetlerde sebat gösterme konusunda kuvvetlidir. Ama özellikle zevk ve nefse dair arzularla karşılaşınca sınanır. Bu yüzden Boğa burcuna mensup kişilerin nefsin tuzaklarına karşı dikkatli olması gerekir.
Boğanın yöneticisi Venüs gezegenidir. Venüs, güzellik, sanat, sevgi ve zevk duygusunun yöneticisidir. Venüs etkisiyle boğa insanı hayatın güzel yönlerine meyleder. Güzel yemekler, güzel kıyafetler, sanat, huzur ve estetik boğa için vazgeçilmezdir. Bu yön eğer Allah'ın cemal sıfatıyla dengelenirse kişiyi olgunlaştırır ama eğer sadece nefse yönelirse kişiyi konfor düşkünü haline getirir. Tasavvufta Allah'ın El-Cemil ve El-Latif isimleri bu burç ile ilişkilendirilir. Çünkü boğa insanı zarifliği sever. Fakat bu zarafet Allah'ın isimleriyle süslenmezse kibir ve bencilliğe dönüşebilir. Bu nedenle boğa burcu dış güzelliği iç güzellikle dengelemelidir. Gönlü güzelleştirmeyen yüzün süsüyle oyalanır. Bu burç boyun, boğaz ve ses tellerini yönetir. Genelde güçlü ses yapısı, kalın ve etkileyici konuşma görülür. Tasavvufta ses, zikrin ve Kur'an tilavetinin kapısıdır. Bu nedenle Boğa burcunun sesi eğer tevhid ile titreşirse başkasının kalbinde Allah'ı hatırlatır. Çünkü her sesin bir niyeti, her nefesin bir yönü vardır. Sufilere göre Boğa burcu kişiler hikmet ehli olmaya uygundur. Çünkü toprağa benzeyen tabiatları yük taşımaya, başkalarına alan açmaya, sabırla iş yapmaya yatkındır. Bu kişiler tasavvuf yolunda hikmet mektebine girerse büyük bir manevi derinlik kazanabilir. Hizmet nefsi kırar, gönlü eğitir ve sabrı öğretir. Boğa için en büyük tehlike dünyeviliğe kapılıp kalbi katılaştırmaktır. Mal, mülk, konfor, estetik gibi nimetlerle çevrili bir hayat eğer tefekkürle beslenmezse gaflet getirir. Bu yüzden boğa insanı bolca zikre, şükre yönelmelidir.
Rızkı veren Allah'tır. Malı tutan da O, dağıtan da. Kulun vazifesi şükrü bilmek ve kalbini bağlamamaktır. Boğa burcunun manevi hedefi kanaat ve teslimiyet makamına ulaşmaktır. Teslimiyet sadece dille teslim oldum demek değildir. Teslimiyet iradeyi Allah'a bırakmaktır. Nimet geldiğinde şükretmek, gittiğinde isyan etmemektir. O makama ulaşan kişinin malı olsa da gönlü hürdür, evi olsa da kalbi semadadır. Sofrasında nimet olsa da gözü toktur. Boğa burcunun ilahi isimlerden en çok tecelli etmesi gerekeni ise Er-Razzak ve El-Gani isimleridir. Çünkü bu isimler kişiye malın gerçek sahibinin kim olduğunu öğretir. Allah Rezzaktır. Her canlıya rızkı ulaştırır. Ganidir, zenginliğin hakiki sahibidir. Bunu bilen kişi maldan ötürü övünmez. Fakir düşmüş olsa da yerinmez. Boğanın bir diğer ruhsal yönü de ağır ama derin bir aşk potansiyelidir. Bağlılığı, sadakati ve duraganlığı, sevgiye, aşka ve dostluğa olan yaklaşımında da kendini gösterir. Ancak aşkın suretine tutulduğunda kişiyi mecnun eder. Hakikatine ulaşırsa onu arif yapar. Sufiler bu ayrımı çok net çizer. Aşk suretten hakikate döndüğünde kişinin kalbi Allah'ın sevgisiyle dolup taşar. Boğa burcunun içindeki bu aşk tohumu eğer hakikate yönelirse onu aşkta sabit kılar. Mevlana'nın şu sözü Boğa burcunun manevi yönüne ayna tutuyor. Toprak gibi ol ki aşkın yağmuru yağdığında çiçek açabilesin. Boğa burcu toprak gibidir. Ne kadar çok işlenir, ne kadar çok su verilirse o kadar çok çiçek verir. Fakat aynı zamanda taş gibi inatçı olabilir. Bu yüzden bir başka sınavı da inatla tevekkül arasında seçim yapmaktır. İnat, nefsin tutunduğu kibirdir. Tevekkülse ruhun Allah'a yaslandığı teslimiyettir.
İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de bu burcun inatçılığına da yer veriyor. Kararlarında ısrar eden, kolay ikna olmayan ama bir kere ikna oldu mu vazgeçmeyen bir yapıdan söz ediyor. Bu yapı eğitimle olgunlaştırıldığında azim haline gelir. Ama eğitilmezse kibre dönüşür. Bu burç mensuplarının sıklıkla şu duayı tefekkür etmeleri tavsiye edilir. Allah'ım, kalbimi sana karşı yumuşat. Dünyaya karşı sert kıl. Beni nimetin değil, rızanın peşinde koşanlardan eyle. Boğa burcu için en uygun tasavvuf hali kanaat ve rıza makamıdır. Çünkü bu aynı zamanda başa geleni sevmektir. Dünya nimetleri geldiğinde şükretmek, gitse de hikmetini görebilmek. Boğa insanının en yüce ruhsal hedefidir. Hazreti Ali'nin şu sözü Boğa burcu için ders hükmündedir. Zenginlik çok malda değildir. Azla yetinmeyi bilmektir. Boğa burcu azla yetinmeye meyilli olmasa da eğitildiğinde gerçek zenginliğin sadelikte ve Allah'a yakınlıkta olduğunu öğrenecektir. Boğa burcu insanı için tavsiye edilen en önemli zikrullahlar Ya Sabır, Ya Gani, Ya Şekür, Ya Latif'tir. Bu zikirler boğanın zahiri donukluğunu içsel zarafete dönüştürür. Çünkü zikir toprağı arındırır. Tıpkı yağmurun toprağı yıkadığı gibi. Allah'ın ismiyle yapılan her niyetli zikir, kalbin üzerinde biriken dünyevi tortuları arıtır. Tasavvuf büyüklerinden biri şöyle der. Kalp toprağa benzer. Ne ekersen onu biçersin. Gaflet ekersen gaflet, zikir ekersen nur yeşerir. Boğa burcu insanı sabrı ve devamlılığı sayesinde zikre en uygun kalıba sahiptir. Onun için zikir sadece dille değil, halle yapılmaktır. Boğanın doğasında hal vardır. Sözle değil, yaşantıyla konuşur. Bu hal onu müritliğe, hizmete ve teslimiyete çok uygun kılar.
Tasavvuf yolunda derinliğin hizmet boyutunu temsil eder. Koşmaz ama sabırla yürür. Ani karar vermez ama verdiğinde geri dönmez. Sufi literatüründe buna sabitlik denir. Sabit olmak hal iledir ve kul olmaktan geri dönmemektir. Marifetnamede dünya ve ahiret dengesini kurması gereken burçlardan biri olduğu vurgulanır. Zira bu burç dünyevi nimetleri elde etmeye meyillidir. Ama manevi disiplinle yetiştirilirse en büyük fedakarlıkları yapabilecek yapıdadır. Bu da İbrahim'i ahlakın bir yansımasıdır. Hazreti İbrahim Allah'tan gelen emre tam teslimiyetle itaat ettiğinde Allah ona oğlunu bağışladı. Boğa insanı da sahip olduklarıyla sınanır. Fakat onları Hakk'a adayabilirse ilahi rahmet ona daha büyüğünü verir. Boğa burcu sabır, sebat ve dünya nimetleriyle olan ilişki üzerinden insanı eğiten bir burçtur. İmtihanı konfor, meyli güzellik, potansiyeli teslimiyettir. Bu burcun hakiki kemali toprak gibi sabırlı, gönlü gibi şükür dolu, malına değil Hakk'a güvenen bir hale ulaşmaktır. İlahi zuhur malda değil, kalpteki teslimiyettedir. Erzurumlu İbrahim Hakkı şöyle der: Toprak olan yükselir, bağıran susar, malı çok olan değil, kalbi tok olan zengindir. Boğa burcunun özellikleri. Doğal taşları akik, turkuaz, zümrüt ve dumanlı kuvarstır. Kalben genişlediğinde hayatında dengeyi bulur. Hayat merkezini oluşturursa acele ettirilmez, her şeyi güzelleştirmeye başlar ve takıntılarından kurtulur. Kokulara karşı hassastır ve kötü kokuların olduğu ortamda bulunmayı sevmez. Acele ettirilmeyi sevmez. Eğer bir işi hızlı yapmaya zorlanırsa genellikle hata yapmaya başlar. Sakin ve akışta kalırsa kıymetli ve başarılı olur. Takıntılı ve mükemmelliyetçidir.
El becerisi yüksektir. Ruhsal işaretleri takip eder. İçsel huzuru ve sırrı bulabilir. Geçmişi çok düşünmek beynini yorar ve yıpratır. Boyun bölgesi hassastır. Özellikle tiroid bölgesine dikkat etmelidir. Yavaş hareket eder ama ruhen çok derin ve duygusaldır. Dengesini kaybettiğinde ruhen boşluğa düşebilir ve vesveseye kapılabilir. Kendine özen göstermelidir. Aksi takdirde kendi kul hakkına girebilir. Hayır demekte zorlanır. İnsanların duymak istediğini değil, gerçekleri söyler. Başarıya ulaşmak için büyük çaba sarf eder ama çoğu zaman çalışmalarının karşılığı tam olarak görünmez. Çalıştığı yerde en çok emeği veren kişi olabilir. Hatta çalışmayanların işlerini bile yapabilir ancak çalışmayanlar takdir edilirken kendisi göz ardı edilebilir. Bu nedenle çok fazla çalışmasına rağmen kazanımları eksik kalabilir ve elinden çabuk çıkabilir. Öneriler: Ya Basit, Ya Rahman, Ya Rahim isimlerini ikindi namazından sonra günde 101 defa zikredebilirler. Gözleri kapalı bir şekilde Ya Rahman, Ya Rab, Ya Basit diyerek iki nefes alıp bir nefes vermelidir. Bu pratiği 30 gün boyunca düzenli yapması önerilir. Yatmadan önce 19 dakika boyunca su sesi dinlemesi kendisine fayda verir. Yarın İkizler Burcu'nu konuşacağız inşallah. Bugünlük bu kadar.